Günün püf noktası olarak aşırı alkolden sonra soda, limon, maden suyu, ikisi aynı şey zaten. Limon, tuzlu. Tuzlu su, limon ve maden suyu karışımı sabahleyin uyanmanızda dinç baştan alıyorum. Bu vesileyle...
Nasılsın Fatoş'cum? İyi seneler.
İyi seneler.
Kötü oldu değil mi?
Yani en hayati şeyi temin edemem. Ya.
Asla konuşamadık. Bakın hayret, ellerim titremiyor.
Evet, bayılmadınız da.
Vallahi öyle.
Nasılsa.
Vallahi.
Her yer böyle kırmızı yeşiller olsun. Onun İngilizcesi şeydi neydi? Bir şey daha <laughs> şimdi aklıma gelmiyor. Şöminenin başına da çorap koydum. Ne var ne koyacak acaba?
Kokuyor. O çoraplar geçen sene yıkandı hanımefendi.
Yok ya. Üf.
Ah, nasılsın Fatoş'cum? İyi seneler.
İyi seneler. Akşam ne yapıyorsunuz Bülent Bey?
İşte.
Burhan Bey, Burhan Bey. Burhan Bey, bir hanımefendi eğer... Yok bana.
Bütün yiyecekler bu kadar mı ya? Pardon.
<laughs> Gelemedim demin daha iyiydi. Ne yapıyoruz bu akşam?
Erkin, Koray'ı seyrettik ya.
Ne? Takılıyordun. Evet. Nerede seyrettiniz?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sen papaz mısın canım? Hı? Yavrum. Niye sen her şeyi biliyorsun?
Maceranın sonunda ağaca bağlarlardı onu. Niye? Şarkı söylemesini istiyorlar.
Ah be, ah be.
Ya bütün yiyecekler bu kadar mı ya? Pardon, bir daha alıyorum. İki yağ oldu.
Ya Makbule abla niye çiğ köfte yapıyorsun ya? İstemiyoruz çiğ köfte falan. İstemiyoruz öyle şeyler biz. Çiğ şey mi?
Hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz mıyım tabii. O orkideleri de mi siz yolladınız?
Tabii. Allah kahretsin.